Şükrü, ne haber? Nasılsın? Dünya Engeller Günü kutlu olsun.
Hatay'da Down sendromlu kuaför Şükrü Dağlı'nın 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde ilk müşterisi Vali Mustafa Masatlı oldu.
He? Ya sen çok yakışıklıymışsın ya. Televizyonda görünen daha yakışıklıymışsın. Nasıl gidiyor işler? Tıraş olmaya geldik. Tamam.
O yazmıştım.
Hadi bakayım.
Şükrü'nün annesi.
Nasılsınız hanımefendi, iyi misiniz?
Valim şöyle bir şeyler ikram
Şükrü ve Vali Mustafa Masatlı arasında geçen tıraş ücreti diyaloğu ise gülümsetti. Antakya ilçesi Ekinci mahallesinde yaşayan 16 yaşındaki Down sendromlu Şükrü Dağlı, 2025 yılı Nisan ayından itibaren kuaför Cuma Karaahmetli'nin iş yerinde çıraklık yapmaya başladı.
Hadi bakalım. Evet. Hanımefendi, bu da size.
Zaman geçirmek ve yeni arkadaşlıklar edinmek için kuaför salonunda vakit geçiren Dağlı, kısa sürede kendini geliştirerek çırak olma başarısı elde etti.
Evet, çok teşekkür ederim. Yani kendimi herkese teslim etmiyorum. Anlaştık mı? Güzel güzel bir ense alacaksın. Tamam mı? Tamam.
Yeteneği ve müşterilerin kendisine olan sevgisiyle Dağlı, kendisine ait berber koltuğunda vatandaşlara hizmet vermeye başladı. Profesyonel kuaför olma hayaliyle mesai yapan Dağlı, müşteriler tarafından da kuaför salonunun en sevilen ismi oldu. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde Şükrü'nün ilk müşterisi oldu.
Sadece bu tüyleri al, tamam mı?
Yeteneği ve sempatikliğiyle yürekleri fetheden Şükrü'nün Vali Mustafa Masatlı ile arasında geçen tıraş ücreti diyaloğu ise gülümsetti.
Dokunma Şükrü. Hiç dokunma bana, hiç dokunma.
Tamam. Teşekkür ederim. Bitti mi? Tamam. Kaç? Kaç? Lan 1000 lira yok, 1000 liramız yok ya. He?
Şükrü çok zalimsin.
Lan oğlum, 1000 liramız yok ya. He? Bir tane daha ver. He? Hadi bakalım. Tüm engellerimizin 3 Aralık Dünya Engeller Günü'nü kutluyorum. Tabii Şükrü'nün burada bir meslek sahibi olması, burada çalışması, çalışkanlığı, azmi gerçekten hem bizim toplumumuza bir mesaj, diğer taraftan da tüm engellerimize aslında neyin başarıldığını da gösterme bakımından önemli bir göstergedir. Bizler de Şükrü'yü takip ettik. Burada hem işi öğrenmesi, ondan sonra buradaki gelen misafirlerle olan teması, daha sonra da 3 Aralık Dünya Engeller Günü'nde kendisine bir sürpriz yapmak istedik. Bugün de geldik. Kendisi hafif de olsa bizim saçımızda bir düzeltme yaptı. Ben Kendisini kutluyorum. Hem azminden dolayı kutluyorum, cesaretinden dolayı kutluyorum, çalışkanlığından dolayı kutluyorum. İnşallah Şükrü kardeşimiz ileride çok güzel bir kuaför olacak.
Sen ne söyleyeceksin Şükrü?
Yani herkese çok herkese Evet.
Mutlu musun? Sarıl bakalım, mutlu bizi göster bakalım. Bize söylüyordun ya sarılacağım diye.
Hadi bakalım.